Seni düşündüğüm zaman bütün nesnelerin üzerine aksediyor suretin. Seni bulamadığım zaman bahar gülüşünü gözyaşına teslim ediyor. Sessiz bir boşluk sarkıyor her yanımdan ve şarkılar yarım kalıyor. Seni özlediğim zaman bir ateş tam kalbimin üzerinde yanıyor. Tarifi mümkün olmuyor bu kederi bir şiire anlatmaya. Seni gördüğüm zaman ritmi değişiyor kalp atışlarımın. Bir sevinç ki sorma, başımdan aşağı dökülüyor. Seni düşündüğüm zaman bir bahar yeli alnımdan öpüyor. Seni düşündüğüm zaman kalbime beyaz kanatlı kuşlar tünüyor. Seni düşündüğüm zaman esmer bir tay gibi oluyor geleceğe dair heveslerim. Senin olmadığın zaman bu sarı sıcak Temmuz günlerim katran karası kesiliyor. Bir kasvet sarıyor tüm şarkıları, masallar masumiyetini yitiriyor. O gün eğer ki sen yoksan ruhuma kefenler giydiriyor zaman.
Yine sana sesleniyorum yar. İznin olursa yüreğine ihtiyacım var. Bırak gözlerin gözlerimde kalsın, yüreğimin yüreğine söyleyecekleri var. Sana seni anlatacağım için midir bilmem ama ilk defa cümlelerimde bir telaş var. Nefes nefese hecelerim, sevdan uğruna bir araya gelmek için savaşıyor harflerim. Belki de bundan sonra hep kifayetsiz kalacak şiirlerim. Seni hak ettiğin gibi anlatamayacakları için biliyorum boynu bükük olacak bundan sonra cümlelerim. İznin olursa yüreğine ihtiyacım var.
Uzaktan seviyorum, öyle aylara, yıllara bölmeden, saatlere, dakikalara bakmadan, zamana takılmadan, neredesin, kimlesin bilmeden, ne yersin, ne içersin, ne seversin düşünmeden, ötesini berisini sormadan, bıkmadan, bıktırmadan, yüreğimin en beyazıyla, sadece benimmiş gibi, sevgilerin en güzeliyle, yüreklice, hesapsızca, sorgusuzca ve kendimce, öyle uzaktan seviyorum işte.